Hiç kesmeyeceğim, hiç şey yapmayacağım arkadaşlar çünkü sürem az. Hepinize günaydınlar. Umarım haftanız güzel olur hepinizin. Piyasayla alakalı sizi biraz bilgilendireceğim. Notlarım var güzel güzel. Bunlardan bahsedeceğim. Dolardan bahsedeceğim. Ondan sonra Merkez Bankası'ndan bahsedeceğim ufaktan. Bir kriz var. Ondan ufak bir bahsedeceğim. Kriz derken ekonomik kriz falan değil arkadaşlar. Ondan sonra Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketinden bahsedeceğim. Geçen hafta para giriş çıkışlarından bahsedip hemen bitireceğim. Çok uzun tutmayacağım. Endeksimiz arkadaşlar geçen hafta çok mükemmel bir hafta değildi genel olarak. Tabii biraz ufaktan iyi başlangıç yaptık. Hisse bazlı ayrışmalar oldu sevgili arkadaşlar. İşte TAV Havalimanları, Turkcell vesaire. Buralarda bir ayrışma gördük. Biraz da bu yeni halka arzlar tarafında hareketler gördük. Ama total olarak geçen hafta çok ciddi boyutta bir artı bir piyasa olmadı. Çünkü 8100'leri kıramadı endeks. Biz de bu hafta yine aynı şekilde 8100'leri izleyeceğiz. 8100-8150 bandı arası. Burayı yukarı yönlü kırmadığı sürece sevgili arkadaşlar piyasada yükseliş bir beklentisi kısada görülmüyor. Ama 8110, 8120 seviyeleri, yani 8100-150 seviyeleri yukarı kırıldıktan sonra ciddi bir alıcı gücü de piyasalar tarafında görebiliriz. Bunun dışında endekste sevgili arkadaşlar flama görüntüsü aynı şekilde devam ediyor. Birçok hissede haftalık flama görüntüleri de bulunmakta. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Yani bu aslında iyi bir şey. Bundan bahsetmeye çalışıyorum. Tabii biz yine de teknik seviyelere kesinlikle riayet edeceğiz. 8150'ler yukarı kırılmadığı sürece biraz dikkatli olacağız. Kırıldıktan sonra da pozisyonları aktif şekilde izleyebiliriz. Onun dışında teknik olarak dikkat edeceğimiz en önemli seviye 4 saatlikte 7900 seviyesi. 7850-7900 aşağı kırılmadığı sürece de bu bant aralığında, yani 8150-7900 arasında gidip gelecek arkadaşlar piyasa. Ama 7900 aşağı yönlü kırılırsa 4 saatlikte trend sata dönmüş olur. Bilginiz olsun. 8150 üzerinde de ciddi bir alıcı ivmesiyle karşılaşırız. Şu anda nötr bölgedeyiz. Aslında karar aşamasındayız diye de eklemek isterim. Buraya da zaten ekstra notlarımı da aynı şekilde almışım. Merkez Bankası ile alakalı sevgili arkadaşlar bu önemli. Kriz dediğim olay şuydu. Hafize Gaye Hanım'la alakalı işte söylentiler falan vardı. Bunun tam anlamıyla ne olduğu şu an için ciddi boyutta belirsiz. Yani net bir şey piyasalarda aslında yok. Ancak bu olan olay, isteyenler araştırabilir ne olduğunu, çok bahsetmeyeceğim. Bu haberi Mehmet Şimşek grubu servis ediyor gibi bir algı oluşturuldu piyasa tarafında. Ancak bununla alakalı Hazine Maliye Bakanlığı hemen bir müdahalede bulundu. Bunun mesnetsiz uydurma olduğu bildirildi. Yani bunu tabii ki de Mehmet Şimşek grubu servis ediyor gibi bir durum meydanda yok diye bir açıklama yaptı. Hazine Maliye Bakanlığı bu haberi yalanladı sevgili arkadaşlar. Bu krizle alakalı da yani şu anda tam net gerçekten böyle bir olay yaşandı mı gibi bir net açıklama piyasalar tarafında yok. O yüzden kimse net şu an için konuşmamalı. Çünkü kimseden net bir şey ortada yok. Yani bir kurumsal bir açıklama yok şu anda. Dediğim gibi Mehmet Şimşek, Hazine Maliye Bakanlığı bu haberi yalanladı sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet, BIST 100'den yine aynı şekilde devam edelim. Geçen hafta arkadaşlar totalde tüm kurumlardan bahsediyorum. BIST 100'de 256 milyon bir çıkış oldu. BIST 30'da 5 milyon, BIST 50'de 9 milyon, BIST 100'de de eksi 119 milyon bir çıkış oldu. Yani BIST 30'da BIST 50'de yani büyük kurum hisselerinde çok ciddi boyutta bir çıkış geçen hafta gözlemlenmedi. Alınan satılanlara baktığımızda da Koçol, Turkcell, Türk Telekom, Bimaş, Sasa, ISÇTR, Ereğli, Yapı Kredi Bank, Megametal ve Kontrolmatik'in aktif para girişi olduğu geçen hafta için gözlemleniyor arkadaşlar. İlk 5 kuruma da baktığımızda az önce saydıklarım tüm kurumların yaptığı işlemler. İlk 5 kurumda en büyük kurumlar ne yapmış? Tüm hisselerde eksi 353 milyon para çıkışı yapmışlar. BIST 30'da 9 milyon para giriş yapmışlar. 6 milyon BIST 50'ye giriş yapmışlar. BIST 100'de de 130 milyon para çıkışı yapmışlar. Onlar neye girmiş peki? Koçoil, Türk Hava Yolları, Turkcell, Bimaş, Türk Telekom, Yapı Kredi Bankası, ISÇTR, Megametal, Coca-Cola, Ereğli, Katılım Evi ve Kontrolmatik'e arkadaşlar para girişlerini yapmışlar. Yani geçen hafta hatırlarsınız, geçen hafta değil ondan önceki hafta Cuma günü bir 6 milyar BOF alım yapmış ve hala bunu da satmadığı gözlemleniyor. Büyük ihtimalle onu takaslarda görürsünüz. City'ye büyük ihtimalle virmanlamıştı sevgili arkadaşlar. Başka da bununla alakalı söyleyeceğim başka bir şey yok arkadaşlar endeksle alakalı. Dediğim gibi 7900-8150 bant aralığına dikkat edin. 7906 süper trend sata geçiyor. 8150 üzerinde ise piyasaya bir alıcı iştahı gelebilir. Bugün de borsalarda yatay bir açılış beklentisi var. Bu hafta Merkez Bankası'nın faiz kararı var. 250 baz puan bir faizlerde artış bekleniyor. 42,5 seviyelerinden 45 seviyelerine artması bekleniyor. Bir sonraki ayda yine 250 baz puan seviyelerinde bir artış beklentisi var. Fed'in de aynı şekilde bu hafta arkadaşlar Fed toplantısı olacak. Bu hafta mıydı? Haftaya da olabilir. Onu karıştırıyor olabilirim sevgili arkadaşlar. Fed tarafında da şu an için bir faiz indirimi gündemde değil. Hatta Fed Daily faiz indirimi için şu an erken bir durum olduğundan bahsediyor. Ben de bunu 6. aydan sonra bekliyorum arkadaşlar. Yani ilk 6 ay Fed tarafında bir faiz indirimi şu an için erken. Aynı şekilde bizde de şu an için Merkez Bankası tarafında da faizlerin indirilmemesi gerektiğini ben düşünüyorum. Bu politikayla şu anda Sayın Mehmet Şimşek'in yani çok muazzam başarılı diyemem ama yine de başarılı gittiğini düşünüyorum eskiye nazaran. Yani eski tabloyu hatırlarsınız, her hafta her şey uçuyordu falan filan, tuhaf tuhaf durumlar oluyordu. Şu an tabii bir anda hiç kimse ekonomiyi direkt 5 ay içinde rayına oturtamaz ama bu politika şu an için bana göre başarılı gidiyor. 2024 sonuna kadar bu şekilde gidersek ondan sonra yavaş yavaş faiz indirimleriyle belirli bir nebze toparlanabiliriz. Tabii ki de birileri bu politikalarından Mehmet Şimşek'in rahatsız olup önüne engel koymazsa veya Merkez Bankası'nın. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Umarım, yani biz de istiyoruz ki ekonomimiz iyi olsun, ülkede herkes refah içinde yaşasın ama bazı yanlış hamleler zamanda yapılan ekonomide şu an acısı otomatik olarak çıkıyor ve zorlanmış oluyoruz. Dediğim gibi yani bu politikalar ekonomik kitabında bu politikalar uygulanırsa başarıya gideceği gibi bir durum var. Şu anda kitabi bilgi uygulanıyor. Bakalım başarıya gidecek mi gitmeyecek mi göreceğiz. Gerçekten doğru bir şekilde uygulanan her şey başarılı oluyor arkadaşlar. Umarım bu da başarılı olur.
Başka dediğim gibi Merkez Bankası'nda bizde 250 baz puan artış, FED'de ise bir indirim söz konusu şu anda değil. Aynen ritim bu ayda devam edecek bu şekilde. Evet, dolara bir değinilecek olursak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi açıklandı. Yıl sonu dolarda 40 TL bir beklenti var. Enflasyon beklentisi ise %42.04 olarak karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Yani enflasyon üstüne dolar yükselirse minimum %40, o da ne oluyor? 42 lira gibi bir seviyelerde olması gerekiyor. Şu anda teknik olarak baktığımızda da 30-21 seviyelerinde trend aynı şekilde devam ediyor dolar TL tarafında. Yani yön kısacası yukarı sevgili arkadaşlar. Evet. Başka da şu an için anlatacağım bir şey yok. Yani dolar da yön yukarı, euro da yön yukarı gözüküyor. Piyasa katılımcıları anketi de bunu destekliyor zaten. Yani kafadan uydurmuyorum bunu. Borsada da arkadaşlar bir izleyeceğiz. Yön ne tarafa kırılacak ona göre işlemlerimize devam edeceğiz. Hem ben şeyi söyleyeceğim. Bizim bu hafta takip edeceğimiz listeyi. Şunu bir atayım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şuradan onu da söyleyeyim. Arkadaşlar burada dediğim gibi ben bir 10 tane hisse söylüyorum genelde haftalık liste olarak. TAV Havalimanları, BİMAŞ, Türkiye Sigorta veya Anadolu Sigorta. İkisinden biri arkadaşlar sigortacılıkta. Türk Telekom veya Turkcell, Akçansa veya Çimsa Çimento'da, Alfas, Kimtex Poliüretan, Bobet, Kontrolmatik, arkadaşlar Kale Seramik, Ekos, Uşak, 3 tane de yan kağıt var. Kervan Gıda, Atakey Patates ve Avrupa GYO arkadaşlar, şu yeni Alkars. Bunların tekniklerinde arkadaşlar yani pozitif bir görüntü gördüm. Yani liste anlamında biz ama stop yapmayı unutmuyoruz. Yani eksi 2,5'ta stop yapmayı da unutmuyoruz sevgili arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Dediğim gibi burada herhangi bir çıkar, herhangi bir şey gözetmeksizin bunu size atıyorum. Yoksa giderim bir tane, iki tane söylerim. Ama burada listemiz 10 tane oluyor genelde hisse. Herkes incelesin yani. Vakit var arkadaşlar. Ben video attıktan sonra 20 dakika falan bakarsınız tekniğine. Veya işte bir hafta boyunca biz izliyoruz. Hafta içi de bakarsınız hangisinin tekniği güzelse siz de ona göre incelersiniz. Evet. Hepinize teşekkürler. Toplantı salonunda kullanacağım süre bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.